Heh, şimdi oldu.
Şeyde de bir müzik açsaydı.
Olmuyor ki.
Benim telefon.
Olmuyor. Şuralara iyi bakacağız.
Gene bir o zaman da buraya geldiydik.
Aynen öyle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Mustafa Yılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizler de iyiyiz. Abimle başka bir köye kuzu götürüyoruz. 3 tane kuzumuz var. Biri bagajda. Birisi de, ikisi de arabanın içinde. Bu arada Koçaş mevkiinden gidiyoruz. Mantarcı kardeşlerimiz herhalde mantar topluyor abi. Değil mi?
Baharat geliyor.
Evet.
Ayarlasın.
Ayarla ayarla. Evet arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Dağın tepesinde bir tane arabayla karşı karşıya kaldık. Kurtardık galiba. Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Şimdi ne yapacağız bugün? Bugün kuzuları başka bir köye götüreceğiz. Ondan sonra mantar bulabilirsek mantar arayacağız daha da. İnşallah buluruz. Hadi başlayalım. Arabadan koku geliyor biliyor musun?
Ben şu davarın kokusunu duyuyorum sadece. Başka duymuyorum.
Renault iyice ne yapsın? Davar taşıyacağım diye, koyun taşıyacağım diye. Ben öyle dağı tırmanıyoruz şu anda. Bakalım mantar bulabileceğiz mi? Ramazan abi hakikat bulabilir miyik ki? Abi.
Ha orada kar var valla.
Evet. Yüksek kesim.
Bunu götüreceğim. Pekmezini.
Neyine?
Pekmezini.
Olur. Bak. Da götür. Oruç olmasak normal pekmezi buraya da getirdik. Kayalık bir bölge burası. Koçaş mevkii deriz biz buraya.
Evet. Abimle mantar toplamaya geldik ama <laughs> daha zamanı var herhalde. Toprak soğuk, ısınmamış. Pek bir şey bulamadık. Bu arada doğada gezmek de gerçekten çok güzel. Bu arada Allah kabul ederse niyetliyiz. Hem doğa gezisi, hem mantar, hem orucun etkisi, hem de vakit geçirmek. Gerçekten çok güzel bir an. Doğa, mantar, vakit geçirmek için güzel bir şey. Abi var mı? Yok. <laughs> Bulamadım. Gördüğünüz üzere çok güzel bir yer, çok serin. Dehşet güzel bir yer. Vallahi oğlaklarımızı bıraktık. Niyetli olduğumuz için. Dedik niyetimizin üstüne. Dedik hem bir gezelim. Hem mantar arayalım. Hem temiz hava almış oluruz. Geziyoruz bakalım. Rast gelsin. Abi bir geldiydik şurada bulduyduk değil mi senden?
Aşağı doğru indiydik.
He, bayağı vardı.
Daha şey çıkmaz biraz.
Neye?
Güneş bugün doğmaya başladı.
Güneş de doğdu abi, o kadar yağmur nereye gitti? Çıkması lazım. Ama bak hele taş gibi toprak ya.
Bak.
<coughs> Toprak taş gibi.
Biri varsa oraya baktı. Varsa orada, yoksa çıktık.
Aynen öyle.
Hiç eşinti de yok biliyor musun?
Aynen. Hiç yok. Ya nasıl olsa bir haber eden olur. Değil mi? Peçenek Barajı göründü. Güzel manzaralı bir alan. Güzel. Bol çeşmeli. Bol sulu. Gerçekten güzel bir arazi. Hangisi? Keven, keven. Ne? Evet. Buralar boş. Ama gezmeye devam. Oruç oruç çok güzel oluyor vallahi. Gezi vakit geçiyor. Efendim abi. Niye? He. Burada kar birikmiş bak. Özlerin içine. Burada normal yani. Kar olduğu için herhalde soğukta daha ayrılmış mantarlar. Emektarlar. Evet. Üzengilik Mahallesi'nin koyunları dışarıda yaylıyor. Araziye çıkmış oğlaklarıyla birlikte. Abime de şöyle bir ala oğlaklı görüntü alayım.
Maşallah maşallah maşallah.
Koçu gördü. Tüylemiş.
Şimdi daha da mantar bulamadık. <laughs> Şimdi istiridye mantar aramaya geldik bağlara. Kavakların dibine. Dur bakalım nasip bulabileceğiz mi? Abim de orada. Var mı abi?
Yok.
Nasip bakalım.
Sanki onlar
Bayram onu bize değil ama Bayram kaç sefer aradı kim bilir orayı. Değil mi abi?
Şu onların var orada daha çok.
Tamam abi, oraya ineceğiz zaten. Oradan mecbur öyle ineriz çıkarız. Büyük ihtimal orası. Anam burada kim var bakın. Evet arkadaşlar. Bugün sözde mantar videosu çekelim dedik ama bu gidişle hiç mantarın M'sini bulamayacağız. Ama olsun. Oruç oruç vakit geçirmek. Doğanın güzellikleriyle baş başa olmak, temiz hava değdi yani. Şart değil mantar olmaz. Olmasa da olur. Evet arkadaşlar. Ararken bir tane mantarımızı bulduk. Bir iki tane de burada var. İstiridye mantarı. Güzel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mantar videosu derken çok az bir mantar bulduk. Çıtlık falan topladık. Şimdi de çeşme gördük. Hoşumuza gitti. Niyetliyiz, canımız çekti. Bir su dolduralım dedik. İnşallah videomu beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.